Geldin. Yeni gelen dostlarım hepiniz hoş geldin. Gündüz evet yerleri sıcak köpeklerinde ama akşam en azından 8'den sonra 9'dan sonra hafif bir serinlik oluyor. Nikita'nın öyle bir imkanı yok. Burası üst kat ve çatıya bakın, tahta. Yanıyor, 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 yanıyor. Burası tek kelimeyle yanıyor. Akşamları olunca saat 3'ten sonra 4'ten sonra burası var ya gece 2'ye 3'e kadar yanıyor. Yani düşünün bir de burada olan kediler var. Yatağıma bir tane kedi pek gelmiyor. Hepsi yerlerde fora yatıyor burada yani. Asiye Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Ya çok soğuğu da tabii ben sevmiyorum. Çok sıcak da kötü. Ya benim için de çok tehlikeli. R.A. selamlar, hoş geldiniz. Umarım şu çiftliğimize çok az kaldı. Umarım şu çiftliğimizi pazartesi gününe kadar hayata geçiririz. Çok az kaldı. Beğeni yapın, like atın, İnsanım Ol sitesinden alışveriş yaparak bu çocuklara umut olun. İşte gördünüz Nikita'nın hali. Yazık ya. Yazık, görüyor bütün gün. Gece sabaha kadar böyle o kadar sıcak ki. Yani balkonda yatırayım diyorum ama Allah muhafaza balkondan atlar, bir şey olur. Bir de garip garip böcekler üstüne çıkıyor çocuğun. Yani Nikita'yı gündüz bir sabahları koyuyorum. Allah Allah yetiş ya Ali ya Muhammed yetiş diyorum yani. Perişan ben de düşünün hiç ben kurumuyorum. Ben hiç kurumuyorum yani. Duş, yatmadan önce bile buz gibi suyun altına giriyorum. 2 dakika sonra gene ter içindeyim. Yani burası çok vahim, çok çok. Ama Nikita için yeni çiftliğimizde alt katta daha serin olacak. Zaten orayı ayakta tutmak için mecbur sıcak fanlar falan boşuna para, işe yaramaz. Bu soğutucular var, su koyuyorsun gibi falan. Öyle çok sıcak. Yani ben bu havalar bana göre hiç değil Ebru, düşünemiyorum kendimi. Yani sokağa mecbur çıkıyorsun. Köpeklerin yerine mecbur çıkıyorsun. Allah bu sıcakta gerçekten emekçi çalışan insanların yardımcısı olsun. Hayırdır, kötü bir şey yoktur inşallah. Yazık şu çocuğuma bir klima desteği gelmez mi ya? Geçen sene de yok, alamıyorum, alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Annem o dilini çıkartıyor. Annem, hadi o kuzum, oy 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 güleyim, öleyim, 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 öleyim anneme, öleyim anneme. Heh. O dilini sok içeri annem.
Ha, iyi kötü bir şey yoktur umarım. Görüyorsunuz mu? Nikita hep bu şekilde. Sizi de üzmek istemiyorum. Bizde durum kötü. Şu çocuğun güzelliğinin yüzü suyu hürmetine birisi gerçekten klima. <laughs> Yok, geçen sene de ben bunun için açtım. Kendin için mi istiyorsun diye bir de linç ediyorlar insanlar beni. Abi yok yani, burayı o kadar zor şartlarda döndürüyorum, döndüremiyorum bile yani. İnanın o kadar kötü durumdayım ki klinikler, mama bilmem ne, para ağacı. Ben de bir tane şey dikeceğim şimdi, bir şey dikeceğim. Bugün önemli bir günmüş. Yani burayı döndürmek o kadar kolay değil ki. Çok güzel Asiye Hanım, Nikita çok güzel. Ama o da atıldı epilepsi olduğu için. Bir de kurban olayım. Epilepsi hastası benim çocuğum. Görüyorsunuz mu haline? Bir de epilepsi hastası. Tüm beğeniler, like'lar, abonelikler Nikita'ma gelsin. İnşallah. Lan Şero, Şero orası sağlam değil. Çık buradan. Tak diye açar. Tak diye açar çıkar. Hadi gel. Gel. Gel bakayım. Şimdi gidelim Eylem'e bir sakin. Eylem'in de odasını havalandıralım. Eyleme gideyim. Eylem'in de odasını biraz havalandırayım. Rea çok teşekkür ediyorum. Ay yüce gönlüne sağlık olsun. Çok çok. Muro'yu göstereyim Kemal. Muro. Muro ne haber la Muro? Suratan ölem, o suratan ölem, o gözleren ölem. Güzel suratım da yatak da toplanmamış. Sıcaktan Eylem bak. Çık la şuradan. Çık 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 çık. Hemen Eyleme saldırıyor. Şero ya her yerdesin. Her kapıyı açtığımda varsın. Şero her kapıyı açtığımda var. Çok sıcak, çok böyle ara ara geliyorum bir 10-15 dakika.